Ben hap aldım. Sen maymuncuk mu aldın? Bakayım.
Aynen, ben maymuncuk aldım.
Süper. Süper abi, maymuncu almışız. Hadi o zaman. Ben kapıyı açıyorum. Anahtarı buldum ben.
Tamam.
Hadi. Anahtarı aldım. Dur dur. Evet arkadaşlar, yirminci odaya geldik. Yaz açsana kapıyı. Güzel. Aa, para var burada. Parayı da alalım. Işık yine sönüyor. Işık yine sönüyor.
Aa, ışıklar yanıyor bizde.
Çabuk rush geliyor. Rush geliyor. Rush geliyor. Rush geliyor.
Rush geliyor.
Yaz gitti, çıkabilirsin abi. Rush gitti. Süper. Parayı aldın mı?
Aynen.
Güzel. Hadi. yirmi bir, yirmi ikiye gideceğiz, unutma. Güzel, çok az kapı kaldı.
Maymuncum hazıra var abi.
Süper. Tamam, parayı aldım ben. Aç aç, neler var?
Oo, kurucu fix.
Ne? Ne diyorsun sen?
İki tane, iki tane, iki tane al al bunu da sen al.
Süper, bir sürü para oldu. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Paramız da bir sürü çıktı burada bir de para.
Harika. Harika. Topla.
Hadi gidelim.
Güzel. Hadi yaz. kırk ikinci odaya gireceğiz, unutma. Süpersin.
Aa, mum buldum.
Ne? Müthiş müthiş. doksanıncı kapıda çok işimize yarayacak. Harika. Sakın hiç yakma kullanma, tamam mı?
Tamam.
doksanıncı kapıda işimize yarayacak. Hadi. Hadi dönelim. kırk ikiye girdik. Şimdi kırk üçe gireceğiz. Allah'tan var ya üç yüz param vardı da gittim kuru kafa şeyi aldım buradan, şimdi canımızı dolduracağız. Hadi gel. Oh, can basma şey gel. Bas burada, can bas. E'ye bas. Süper, canını bastın mı? Müthiş. Buraları.
Şuradan da para alacağız.
Woohoo! Çok para çıkıyor buradan ya. Hep her seferinde. Süper, hadi gel. Topladıysan gidelim. Hadi gidelim. Ya çok az kaldı, hadi abi. Kurşun fiksimiz de var. Canımızı da fullledik. Müthiş. Yağız süpersin abi. Mumu yaktın. doksan üçüncü kapıya geçiyoruz. Çok karanlık. Rush gelebilir, kapanlara falan dikkat et, tamam mı? Rush gelirse birden kurşun fiksi çıkart ve onu hapset abi. Ben giriyorum. Aa, kapan. Aa, Screech geldi.
Abi rush geliyor, rush geliyor.
Screech geldi. Rush geliyor.
Kurucu fix.
Çabuk onu kuruşfix'e tut. Sakın öldürmesin beni.
Tamam.
Süper.
Başladım.
Çok iyi. Çok iyi. Mum mavi yandı. Bir daha Screech geliyor galiba. Aa, Screech. Aa, güzel. Yağız, mumla artık işimiz kalmadı. Onu şey yapalım. Söndürüp bitmesin zaten. Sen su yüzüncü odaya gidiyoruz. Arkadaşlar yüzüncü odaya geldik.
Işık kaynağı için bence kullanalım.
Olabilir. Sen sağdaki odadan git, ben soldaki odadan gideyim, tamam. Sen bataryaları topla hadi. Hadi bataryaları topla, ben de bataryaları toplayacağım. Güzel.
Ben de bataryaları topladım iki tane. Yaz iki tane batarya topladım ben. Aa burada da var, burada da var, burada da. Batarya iki tane. Güzel. Dört tane oldu. Güzel, güzel, güzel. Oh, güzel.
Beş.
Çabuk figürün sesi geliyor, çabuk. Eğil, ses çıkartma, ses çıkartma, ses çıkartma sakın. Sakın ses çıkartma. Hadi eğil. Aa bir tane daha batarya. Çok güzel. Bir batarya daha var burada. Onu da aldık.
Bataryayı topladım ben.
Yeah. Ben de beş batarya topladım. on batarya oldu abim. Hadi artık bunları asansörün oraya da koymaya gidelim hadi.
Hadi. İyi.
Hadi eğil. Üç tane batarya kaldı, onları da yerleştirelim. Diğerini de yerleştir. Süpersin. Evet, gir şifrelere. Süper. Şimdi
Tamamdır.
tamamdır. Güzel. Koş Yağız, koş.
Abi figür geliyor. Figür geliyor.
Asansöre bindik.
Oh. Sonunda.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizden Doors çektik. Umarım beğenirsiniz. Beşinci bölüm finali çektik yani.
Evet cowboy.
Kısa olsa da video, video kısa olsa da arkadaşlar umarım beğenirsiniz yani.
Bitirdik oyunu. Evet. O zaman ne diyoruz? Dibe vurduk. üç, iki, bir. Dibe vurduk.
Dibe vurdu.
Yes.